Çok böbrek möbrek onlara çok girmedim ama çok ayrıntıya girmeye gerek yok.
Aynen. Bu kadar mı?
AIDS, H I V dediğimiz virüsün e, neden olduğu bir hastalıktır. E, aslında H I V e, demek AIDS demek değildir tam olarak. E, H I V e, bu hastalığa sebep olan virüsün adıdır. AIDS ise e, bu H I V virüsünü vücuda aldığımızdan belki sekiz on yıl sonra ortaya çıkaran, çıkan e, bağışıklık sistemini e, düşüren e, bir sendromdur. E, H I V aslında kişiye ilk bulaştığında ilk günlerde grip benzeri semptomlar yapmaktadır. Ateş, kırgınlık, bazen öksürük, burun akıntısı. E, daha sonra e, bir dönem e, hiçbir bulgu vermemektedir. E, ama ilerleyen zamanlarda e, yavaş yavaş vücuttaki bağışıklık sistemini e, kötü yönde etkilediği için e, çeşitli hastalıklarla ortaya çıkmaktadır. E, ha, tabii e, H I V'in e, en sık bulaş sebebi cinsel yolla bulaş. Özellikle korunmasız cinsel temasla e, çok fazla bulaşıyor. E, bizim polikliniğimize de hastalar genelde e, şüpheli bir cinsel temas sonrası genelde akıntı şikayetiyle başvuruyorlar. Bazen hiç akıntı şikayeti olmasa bile hastalar e, acaba bulaşıcı bir hastalık var mı bende diye endişe edip gelebiliyorlar. Burada e, bilinmesi gereken e, H I V'in her zaman belirti vermeyeceği ilk bulaştığında. Hatta ilk temastan sonra e, bir üç hafta kadar e, testlerde de pozitiflik vermeyebiliyor. E, tabii e, H I V'in en sık bulaş sebebi cinsel yolla bulaş, bulaş demiştik. E, ve bu bunu arttıran e, risk faktörlerinden biri de e, birden fazla sayıda cinsel partnerle ilişkiye girmek. E, o nedenle korunma önlemleri olarak e, mutlaka e, tek partnerle ilişkiye girmek ve e, ilişkiye giriyorsak mutlaka e, kondom gibi bariyer yöntemlerini kullanmak çok önemli. AIDS sıklığı e, gün geçtikçe artmaktadır. E, hatta e, Resmi rakamlarla Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında otuz iki bin tane, e, H I V pozitif hasta, e, olduğu söylenmektedir ama, e, tahmin edilen aslında bunun hemen hemen iki katı olduğu söylenmektedir. E, bir Aralık Dünya AIDS Günü'nde de, e, önemli olan, e, hastaların şüpheli bir temas halinde mutlaka sağlık kurumlarına başvurması, testlerini yaptırması ve, e, mümkünse, e, korumasız cinsel ilişkiden kaçınmaları.
Asıl kadın doğumla ilişkili olan kısmı ise anneden bebeğe bulaş kısmı. Bizi en çok ilgilendiren kısım budur. Anneden bebeğe bulaş ise gebelik süresince, özellikle üçüncü trimester döneminde, doğum esnasında ya da emzirme süresince olabilir. Ancak H I V pozitifli bir anne gebelik süresince tedavisini düzenli olarak alırsa H I V'li bir bebek dünyaya getirme ihtimali oldukça azalmaktadır. Ee, H I V'li bir annenin doğum sonrası emzirmesi önerilmemektedir. Ayrıca gebelik esnasında yapılan tanı ve tarama testleriyle annenin tanısının erken koyulması ve tedaviye başlanması sağlanabildiği için H I V'li bebek doğumları oldukça azalmış durumdadır. H I V'li bebek de aslında hayatını kaybeder diye bir şey yok. H I V aslında şu an Dünya Sağlık Örgütü tarafından kronik bir hastalık olarak değerlendirilmekte ve ömür boyu kontrol altında tutulabilmektedir. Hiçbir zaman AIDS evresine ilerlemeyebilmektedir.